Merhaba çocuklar, Fen Bilimleri dersimizden elektriğin güvenlik kullanımı konusunu Fen Bilimleri MEB kitabımızdan 233. sayfadan 240. sayfaya kadar vermiş olduğumuz ödevle okumuş oldunuz. Şimdi ise Fen Bilimleri MEB kitabımızın 240. sayfasındaki etkinliği yaparak konumuzu pekiştirmiş olacağız. Her zamanki gibi öncelikle 240. sayfayı videoyu durdurarak yapın bakalım. Daha sonra videoyu devam ettirin ve benimle birlikte kontrollerinizi yapın. Hadi videolar durdurulsun. Çocuklar, sizler 240. sayfayı yaptınız. Şimdi kırmızı kalemleri elimize alalım ve kontrollerimizi yapalım. Burada bir boşluk doldurma etkinliği görüyoruz ve kelimeler verilmiş. Kelimeleri uygun olan yerlere yerleştireceğiz. 1. Elektrik prizlerine herhangi bir cisim sokmamalıyız. 2. Arızalanan elektrik aletinin tamirini uzman kişilere yaptırmalıyız. Kendimiz yapmaya kalkarsak yanlış bir hareketimizle kendimize elektrik çarpmasına sebep olabiliriz. 3. Kullanmadığımız elektrik aletlerinin fişini prizden çekmeliyiz. Çocuklar, ben size anlatmıştım. Bir elektronik alet uzun süre fişte kalırsa o elektrikli alet ısınır ve patlayabilir. Bu şekilde patlayan, bataryası şişip patlayan çok fazla telefonlar olmuştu. Bu durumda yangınlara sebep olmuştu. Biz daha çok en çok da televizyonu kumandasıyla kapatıyoruz. Fişini çıkarmıyoruz ama televizyon kapalı olsa bile o fiş orada takılı kaldığı müddetçe elektrik harcamaya devam ediyor. Bunu asla unutmayalım. 4. Uçurtmalarımızı elektrik direklerinden ve tellerden uzakta uçurmalıyız. Yakında uçurursak uçurtmamız elektrik direğine, elektrik tellerine dolanabilir. Bu da bizim için tehlikeli bir durumdur. 5. Elektrik çarpan birine yardım etmek için 112 acil yardımı aramalıyız çocuklar. 112 tabii ki de ambulansın numarasıydı, değil mi? İlk yardımı çağırıyoruz ve onlar müdahalesini yapıyor çocuklar. Şimdi sıra doğru yanlış etkinliğinde.
Islak elle elektrikli aletlere dokunmamalıyız. Doğru. Çünkü su elektriği ileten bir maddedir. O yüzden o ıslak elle dokunduğumuzda hem elektrikli aletimiz bozulabilir hem de bize elektrik çarpabilir. 2. Gereksiz yanan lambaları söndürmeliyiz. Doğru. Bunu yapmamızdaki amacımız da elektrik tasarrufu sağlamak içindir. 3. Elektrikli aletlerin fişi her zaman takılı olmalıdır. Bu yanlış çocuklar. Elektrikli aletle işimiz bittiğinde fişini prizden çekmeliyiz. Bunu asla unutmuyoruz. Bir fişi prizden çekerken de ne yapıyorduk? Bir elimizle prizi tutup diğer elimizle de fişi çıkartıyorduk. Hızlıca, anice, sert bir hareketle fişi prizden çekmiyorduk. 4. Ucu açık kablolara dokunmamalıyız. Doğru. Çünkü o ucu açılan kablolara dokunduğumuzda o içten çıkan küçük elektrik kabloları bize elektrik çarpabilir. 5. Elektrikli aletler yangınlara sebep olmaz. Yanlış. Yangınlara sebep olur tabii ki de. Çocuklar, az önce de bahsettik. Çok uzun süre şarjda kalan bir telefonun bataryası şişer, patlayabilir. Bunun haricinde daha önce haberlerde çok duymuştuk çocuklar, elektrikli battaniyelerden çıkan yangınları ya da işte telefon harici televizyon olabilir bu. Uzun süre elektriğe takılı çalışan bir elektrikli alet ısınması sonucu patlayabilir ve yangınlara sebep olabilir. Şimdi burada iki soru görüyoruz çocuklar. Ben onları daha önceden yazdım. Yazarak sizi bekletmek istemediğim için. Hadi bunları cevaplayalım. Elektrik çarpmasına sebep olabilecek durumlar nelerdir? Bu durumlara sizler farklı yanıtlar, farklı cümleler kurmuş olabilirsiniz çocuklar. Eğer söylediklerimiz aynı kapıya çıkıyorsa tabii ki de sizin yazdıklarınız doğrudur. Ben şunları yazdım. Elektrikli aletleri suya temas ettirmek. Eğer ben bir elektrikli aleti suya temas ettirirsem elektrik çarpabilir çocuklar. Unutmayın, su elektriği ileten bir maddedir. Yıpranmış elektrik kablolarına dokunmak. Bazen saç kurutma makinelerinin, şarj aletlerinin, diğer elektrikli aletlerin kabloları bu dışındaki kısım soyulabiliyor ve içindeki o küçük küçük kablolar dışarıya çıkabiliyor çocuklar. Zaten o dıştaki kısım, o dıştaki beyaz sarılı olan kısım O kablonun bize elektrik çarpmasını engellemek için yapılıyor çocuklar. Elektriği iletmesin diye. Ama o soyulduğu anda o elektrik dışarıya iletmeye başlıyor kendisini ve biz ona dokunduğumuz anda bize elektrik çarpabilir. <coughs> Prizlere yabancı cisimler sokmak. Prizleri özellikle çocuklar kalem, çatal, kaşık, tornavida, oyuncak gibi şeyler sokuyorlar çocuklar. O prizlere biz herhangi bir cisim soktuğumuzda o madde eğer elektriği ileten bir maddese elektrik çarpabilir maalesef. Islak elle prizlere dokunmak, yine elektrikli aletleri suya temas ettirmekle ıslak elle suya dokunmak, suyla ilgili olan her durum çocuklar elektrik çarpmasına sebep olabilir. Burada bahsetmek istediğim konu aslında şu. Bilgisayarla çalışma yaparken işte yanında suyumuz varsa ya da işte çay, kahve gibi şeyler o elektronik alete döküldüğünde orada herhangi bir durum bize elektrik çarpabilir. Burada ondan bahsettim. Burada da çocuklar hani prize bir şey sokarken ya da lambayı açıp kaparken elimizin ıslak olmasından bahsettim. İki durum birbirinden farklıdır. Elektrik çarpmasından korunmak için neler yapabileceğinizi yazınız. Yine bu soruya farklı yanıtlar vermişizdir sizlerle muhakkak. Dediğim gibi çocuklar, eğer fikirlerimiz aynı kapıya çıkıyorsa doğrudur. Yıpranmış kabloları uzman kişilere tamir ettirmeliyiz. Kendimiz tamir etmeye kalkarsak, yanlış bir kabloya dokunduğumuzda, yanlış bir işlem yaptığımızda elektrik çarpabilir çocuklar bizi. O yüzden bozulan bir elektronik aleti kesinlikle kendimiz tamir etmeye çalışmıyoruz. Elektrikli aletlerin kullanma kılavuzunu okumalıyız. Pek çok elektrik çarpması çocuklar o elektrikli aletin, elektronik aletin yanlış kullanılmasından dolayı oluyor maalesef. O yüzden aldığımız her elektronik aletin içerisinde kullanma kılavuzu yer almakta. Onu okuduktan sonra nasıl kullanmamız gerekiyorsa o şekilde kullanmalıyız. İşte bazen mesela elektrik süpürgesi yaparken, yerleri süpürürken açma kapama tuşuna basmıyoruz. Daha o makine çalışmaya devam ederken pat çıkartıyoruz fişini prizden. Bu yanlış bir durumdur. Öncelikle kapama düğmesine basıp elektriği kesip daha sonra fişten çıkarmalıyız gibi bu tür durumlarda elektrik çarpabilir bizi çocuklar. İşte kullanma kılavuzu bunun için var. Yani onu nasıl kullanmamız gerektiği kullanma kılavuzunda yazmakta.
Elektronik aletleri çocuk kilidi takmalıyız. Bunun da sebebi çocuklar erişebilecekleri bir alandaysa prizler, bunlara yine oyuncaklarını sokuyorlar, ellerindeki çatal kaşığı sokuyorlar, elektrik çarpabilir. O yüzden fişlere, prizlere, elektronik aletlere çocuk kilidi takılmalıdır. Sayfa 241. Hadi burayı da yapın bakalım, soruyu okuyun. Doğru çıkış kapısını bulun. Daha sonra benimle birlikte kontrollerinizi yapın. Aşağıdaki ifadeler doğruysa D, yanlışsa Y yönündeki okları takip ederek çıkış kapısını bulunuz. Siz buldunuz. Sıra bende. Bakalım aynı kapıyı bulduk mu? Şehir elektriğini evlerimizde prizlerden kullanırız. Bu doğrudur çocuklar. Şehir elektriğinin evlerimizde prizler var. O prize bağlı kablolar bu dışarıda gördüğümüz sokaktaki elektrik direklerinden evlerimize gelen kablolar sayesinde şehir elektriğini prizlerden kullanabiliyoruz. Doğruya çıktığım için buraya geldim. Elektrik enerjisi maliyeti yüksek ve tükenebilir bir enerji olduğundan, yani bir gün bitebilir o enerji, bir noktada tükenip bitebilir. Elektriği tasarruflu kullanmalıyız. Bu tabii ki de doğru çocuklar. Elektriği tasarruflu kullanmalıyız. Hem biz çok fazla elektrik tüketirsek, elektrik kullanırsak o kadar yüksek maliyetli bir fatura ödemiş oluruz. Hem de tükenebilir bir kaynak olduğu için geleceğimiz için de tasarruflu kullanmalıyız çocuklar. Yine doğruyu seçtiğim için buraya geldim. Atık piller rastgele doğaya atılabilir. Hayır, bu çok yanlış. Atık pilleri pil toplama kutularına atmalıyız çocuklar. Çünkü pil toprağa karışan, doğada kendi kendine yok olabilen bir madde değildir. Aksine doğaya, hayvanlara çok büyük zararlar verebilen bir maddedir atık piller. O yüzden çöpe ya da herhangi bir doğada bir alana değil, atık pil toplama kutularına atmalıyız. Bu çalışmamız bu kadardı çocuklar. Şimdi biraz dinlenelim. Daha sonra 242. sayfadan MEB kitabımızı çözmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.